Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle saatleri öğreneceğiz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Saat nedir? Bakalım saat neymiş? Zaman ölçüsü temel birimi saattir. Bir günde yirmi dört saat bulunur. yirmi dört saatin on iki saati gece, on iki saati gündüzdür. Bir saatimiz ise altmış dakikadır. Peki niçin saati öğrenmeye ihtiyaç duyarız? Çünkü artık şu sorulardan sıkıldık. Anne, saat kaç? Zil saat kaçta çalacak? Otobüs saat kaçta geliyor? Saat kaçta yemek yiyelim? Okula saat kaçta gideceğiz? Değil mi? E, banyoyu saat kaçta yapacaktım anne? Okul saati kaçtı? Uyku zamanı ne zamana denk geliyordu? Ne kadar süre televizyon izlemem gerekiyor? Beslenmem peki hangi saatte olacak? Hangi saatler arasında spor yapacağım? Ne zaman yemek yiyeceğim? Uykum vaktim ne zamandı? Diş fırçalama saatimi de bilmiyorum. Ödevleri hangi saatler arasında yapacağımı da bilmiyorum. Zil çalmasa saatin kaç olduğuna haberim yok. E, ödevim? Hangi sürelerde televizyon izleyeceğimi de bilmiyorum. Saat kaç, saat kaç, saat kaç sorularından çok sıkıldık değil mi? O zaman analog saatimizle başlayalım. Bakın saatin üzerinde birden on ikiye kadar rakamlar, sayılarımız var. Biz bu sayıların üzerinde bir tane de mavi çubuk var. Bu mavi çubuğa biz ne diyoruz? Akrep. Akrebimiz bizim saatimizi gösterir. Hangi saat üzerindeyse saatin o saat olduğunu bildirir. Peki bir de kırmızı yani uzun çubuğumuz var. Acaba bu uzun çubuğun adı neydi? Evet, adı yelkovan. Acaba yelkovan bize neyi gösteriyor? Saatin üzerinde yelkovan dakikayı gösterir. Akrebimiz biraz yavaş hareket edecek ama yelkovanımız akrepten biraz daha hızlı hareket edecek. Tabi burada gördüğünüz kadar hızlı değil. Bakın saatleri gösteriyor. Bu şekilde saatimiz, tabi bunun biraz yavaş halinde analog saatimiz çalışıyor. Bir de dijital saatimiz var. Bakın sıfır beşlik kısım saatimizi gösterecek. sıfır sıfır yazan yer ise dakikamızı gösterecek. Bakın saat ilerliyor. sıfır üç oldu. sıfır dört oldu. sıfır beş. Devam ediyor. Bu saatimizin ismi de dijital saat.
Bakalım. Evet. Saat on ikiye geldi. Tam saat neymiş? Hadi bunu öğrenelim. Şimdi bir saatimiz var. Tam saatte şunu unutmayın çocuklar. Bakın saat bir diyor. Yelkovana dikkat edeceğiz. Yelkovan neredeymiş saat birde? on ikinin üzerinde. Saat iki. Peki akrebim nerede olması gerekiyor? Yelkovan tamam on ikinin üzerinde. Hangi saati gösteriyorsa orada olmak zorunda. Bakın saat üç ise akrebim üçün üzerinde olacak. Ama yelkovan daima on ikinin üzerinde. Saat üç. Dijital saate bakalım mı? Bakın saatlik kısım sıfır dört, dakikalık kısımda sıfır sıfır. Saat dört. Saat beşi nasıl gösteriyor? Yelkovan daima on ikinin üzerinde. Akrebimizin nerede? beşte tabii ki de. Saat beş. Saat altı nasıl gösterilir? Yelkovanım on ikinin üzerinde, akrebim altının üzerinde. Saat altı. Dijitale bakalım. Bakın sıfır yedi saat dilimim sıfır yedi, dakika kısmım tam saat olduğu için sıfır sıfır. Saat sekiz. Baktım uzun çubuk diyelim biz buna. Yelkovan on ikide, kısa çubuk akrep sekizin tam üzerinde. Saat dokuz. Yelkovan her zaman olduğu gibi tam saatte on ikinin üzerinde. Akrebim ise hangi saat? dokuzsa dokuzun üzerinde olacak tabii ki. Saat on. Bakın on saat, dijital saate bakın. Yandaki kısım tam saat olduğu için sıfır sıfır. Saat on. on bire bakalım. Yelkovan yine on ikinin üzerinde. Akrebim de on birde. on ikiye bakın. İkisi de on ikinin üzerinde. Çünkü yelkovan tam saatlerde hep on ikide. E, on iki saat olduğu için akrebim de on ikinin üzerinde olacak. Saat on iki. Yarım saatte ne olacak? Gelin bir de oraya bakalım. Bakın yelkovan yarım saatlerde on iki altının üzerinde olacak. Gördük mü? Buçuklu saatlerde yelkovan altının üzerinde. Peki akrebim nerede olacak? Şu an saat iki buçuk. Gördük mü? Saat üç ve dördün arasında üçü biraz geçmiş. Yani üç, yelkovanın da altı üzerinde olduğuna göre üç buçuk. Dijital saatimize bakalım. Saat sıfır dört, yana baktık otuz. otuz ne demekti? Buçuk, yarım demekti. Saat dört buçuk. Çok güzel. Yine dijitale bakalım. sıfır beş, otuz da diyebiliriz. Saat beş buçuk da diyebiliriz.
Yelkovan nerede? Altının üzerinde. O zaman bu bir buçuklu saat. Altıyı da geçtiğine göre altı buçuk. Yediyi biraz geçmiş. O zaman yelkovan da altıda, yedi buçuk. Sekiz. Yelkovanıma baktım, evet buçuklu saat, sekiz buçuk. Dokuzu biraz geçtiğine göre dokuz. Yelkovanıma hemen baktım. Altının üzerinde dokuz buçuk. Dijital saatimize bakalım. On otuz. On buçuk demek. Bakın buçuklu saatte otuz olacak dakika kısmı. Tam saatte neydi? Sıfır sıfırda ama bu buçuklu saat. On bir otuz. On bir buçuk. on ikiyi biraz geçmiş. on iki ve bir arasında akrebim. on iki buçuklu saat. on iki buçuk. Hadi soru çözelim hep beraber. Saatimiz geldi. Düşünün bakalım. Buçuklu saat mi, tam saat mi? Buçuklu değil mi? on iki buçuk. Bakalım buçuklu mu tam mı? Evet, buçuklu saat. dokuzu da geçmiş. Dokuz buçuk. Yine bir buçuklu saatimiz. yediyi geçmiş. Yedi buçuk. Sıfır yedi otuz. Dördü geçmiş. Dört. Buçuklu saat mi? Evet. Dört buçuk. Sıfır dört otuz. Hmm, üçü geçmiş. Üç buçuk. Değil mi? Üç buçuk. Biri biraz geçmiş. Yelkovanım da altının üzerinde. Bir buçuk. Evet, aferin. Tam saat değil mi? Yelkovan on ikinin üzerinde. Akrebim de on birde olduğuna göre saat on bir. Yine bir tam saat. Akrep nerede? dokuz. O zaman saatim dokuz sıfır sıfır. Bakın dakika kısmım sıfır sıfır. Kaç peki saat? Saat beş. Tam saat. Evet, on ikinin üzerinde. O zaman ne diyoruz? Saat dört. Saat tam saat mi? Evet. Akrep ikide. Saat iki.
İkisi de on ikinin üzerinde. O zaman neydi? Saat on iki. Evet, aferin. Yine bir tam saat değil mi? Yelkovanım on ikide. Evet, saat yedi. Bakalım. Buçuklu. Onu da geçtiğine göre on buçuk. Yine bir buçuklu saat. Sekizi geçmiş. Sekiz buçuk olmuş. Dersimiz burada sona ermiştir çocuklar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.